N F otuz üç yetmiş dört A serisi çok kullanıcılı e, kumanda cihazının nasıl kullanıldığı hakkında bilgi verelim. Antenimizi anten girişine takıyoruz. Normal standart antenimiz e, bu şekilde kablolu e, ve e, panonun üzerine monte edilebilen tipte bir antendir. Biz şimdi bu deney amaçlı küçük antenimizi takıyoruz. Sim kartımızı daha önce bir başka telefonda iptal, pin numarasını iptal ederek yerine takıyoruz. Tık sesini duyana kadar itiyoruz. Cihazımızın enerjisini veriyoruz. Şebekeye bağlanmaya çalışıyor. iki yüz yirmi. Daha önceden açık olduğu için çıkışımız aktif hale geldi. L E D'imiz yanıyor ve çıkışımız aktif durumda. Yani motorunuzu, panonuzdaki pompanızı sembolize eden bir ampul kullandık burada. Çalışan pompayı durdurmak için butona basarak dur-, durdurma işlemini yapabiliyoruz. Ama çok kullanıcılı olduğu için başkasının cihazını devreye alabilme kısıtlanmıştır. Dolayısıyla herhangi bir cihazı butona basarak devreye alamazsınız. Bu sistemde her kullanıcının ayrı bir şifresi vardır. Dört ayrı kullanıcı bir tane pompayı kullanıyor. Dolayısıyla herkesin ayrı şifresiyle ilgili pompayı arayarak devreye giriyor. Mesela dördüncü kullanıcının da fişi bu olsun. O da dördüncü kullanıcıyı kontrol ediyor. Biz şu an e, pompamızı birinci kullanıcı üzerinden anlatalım. Telefonla arıyoruz buradaki sim kartımızı. Sesi dışarıya veriyorum. Şu an telefonumuz çalıyor. Şifre istediğini belirten sinyali bize bildirdi. Şifremizi tuşluyoruz. Şifre onay sesi geldi. Yanlış bir şifre girseydim olumsuz sinyalini alacaktık. Bire basarak pompamızı devreye aldık. İşlemimiz tamam. Bundan sonrasında sıfıra basıp telefonu kapatabiliyoruz. İkiye bastığımızda pompamız devre dışı kalıyor. Bire bastığımızda tekrar devreye giriyor. Bir de sistemimizin harici girişi var. Harici girişteki duruma göre de onu kontrol edebiliyoruz. Mesela burası kısa devreyken çift tonlu ses duyuyoruz. Açık devreyken şeklinde duyuyoruz. Kullanımı bu şekilde. Bu durumda eğer başka bir kullanıcı, ben şu an bunu kapattım, başka kullanıcı ararsa bu kullanıcıyı pompayı şu an kullanmakta olduğu için kendisi meşgul tonunu duyacaktır. Deneyelim.
Arıyorum başka bir kullanıcı olarak. Hatta isterseniz önce bir yanlış şifre gireyim. Evet, sesi dışarıya verdim. Şu an bağlandık. Yanlış şifre tuşladım. Olumsuz. Birkaç defa bu yanlış şifreyi tuşladığım takdirde telefonu kapatacaktır cihaz. Başka bir kullanıcının numarasını tuşluyorum. Doğru şifre. Meşgul tonunu alıyoruz. Çünkü şu an pompamız meşgul ve telefon kapanıyor. Kullanımı bu cihazın bu şekilde.